Brandayı indirmek için dışarı çıktığımda çocuk yere düşmüş. Komşunun kucağında gördük yani. Şu gördüğünüz yukarıdaki camdan aşağı düşüyor yani. 18 aylıkmış. Ve hemen ambulans çağırdık. Çocuğun ağzından kan geliyordu. Ambulans çağırarak ambulanstan gönderdik. Annesini falan çağırdık hemen. Haberi yokmuş annesinin. Camdan sarkıyordu herhalde. Abisinden ikisi camdan bakıyormuştu herhalde. Şu ufak çocuk da orada vardı. Hatta biz çocuğa dedik geri içeri düşeceksin diye temasta bulunduk yani şey olarak. Hemen annesini çağırdık. Annesi indi. Çocuğu aldılar ve ambulanstan hastaneye kaldırdılar. Şu anda Tepebaşı Hastanesi'ne götürdüler işte. Çocuğu orada yoğun bakımda bekliyor yani. Kafatasından evet. Dişlerine kafatası çatlakmış. Babasından görüştüm. Durumu şu anda iyi dedi. Konuşuyor dedi. Ama tabii şu anda ne durumda haberini bekliyoruz daha hala yani kendilerinden.
Şimdi biz dükkandaydık. Bir gürültüye dışarı çıktık hemen. Dükkanın içindeydik. Gürültüye dışarı çıktık. Bir bebek vatandaşın yerde yattığını gördük. Bu da ikinci kattan açık bir pencereden düşmüş. Çok fazla müdahale etmedik. Ne olur ne olmaz diye. Sağlık ekiplerine haber verildi. Sağlık ekipleri geldi, kendisini götürdü. Umarız ki inşallah sağlık durumu iyidir. İnsan bir böyle telaşlanıyor. Bir de masum küçük bir çocuk olunca çok daha fazla bir heyecan duyduk. Ama soğukkanlılığımızı korumaya çalıştık. Çok fazla müdahale etmedik herhangi bir travma olabilir açısından. Sağlık ekiplerinin gelmesini bekledik ondan sonra. Kendisiyle ilgili endişelerimiz de var tabii ki. Biraz yaralıydı, kan falan geliyordu. Böyle sağdan soldan ufak tefek aldığımız haberlerden işte kafatasında biraz çatlak olduğunu öğrendik. İnşallah küçük evladımız tez zamanda sağlığına kavuşacak. Temennimiz tüm Eskişehir halkının da bu küçük yavru için dua etmesi ve sağlığına bir an önce kavuşması. İkinci kattaki açık pencereden dengesini kaybedip düşmüş. Şöyle buraya çarparak ondan sonra yere düştü.